Önüm domates, ben karpuzum, tamam.
Suat dur Suat.
<laughs> Tamam. Şu yeşilli bu arada, şu yeşilliği kandırsan kanar da. Şu. <laughs> Adamı ne yaptık? Adamı üzüldü. <laughs> Bu arada. En sağ.
Ya.
Ah, direkt vurdu lan adam. O ne lan, tepeden geldi biri. Gökten sosis yağdı. Çok iyi.
<laughs> Abi o nasıl bir taktik?
Yuvarlanma tekniğiyle geldim kardeşim. Evet, oyunun mantığını bilmeyenler için Fall Guys 60 kişinin her tur farklı farklı oyunlarda birbirleriyle yarıştığı bir oyundur. Tur sonlarında sona kalanlar yavaş yavaş elenir. Son oyunda da kalan oyuncular 1. lig için yarışır. Bunu keşke ilk videoda da anlatsaydım. Bilmeyen arkadaşlar varmış. Onlar için de açıklamış olduk. <laughs> Hadi bakayım, iyi seyirler.
Şunları dikeltmeyiniz kardeşlerim.
Vallahi önden gidince ben gıcıklığına dikeltiyorum bu arada.
Şonları da.
Osman.
Ayda. Herhalde o yüzden hep en arkada başlıyoruz ya.
En öndesin, hemen dikelt.
Işk.
Bak, bir sonrakinde hemen geçmeniz lazım. Yamuluyor.
Evet abi, şu an birebir görüyorum onu. <laughs> Evet.
Kitox.
<laughs> Kafama düştü Lokman ya.
Şunlar nereye atlıyorlar Allah aşkına ya. <laughs> Aynısını ben yaptım ya. Ya of ya, bir de şu esire gitsin bakayım ya. Allah Allah. Hayır, sucuk sucuk ekmek elimden tut, elimden tut sucuk ekmek. <laughs> Tamam abi, güzel.
Ya şu sarıyı.
Oyda.
Çok iyi, çok iyi. Bu nereden gidiyor lan?
Hayır hayır hayır. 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 Hayır.
Biraz şöyle gel biraz. Heh. Bu ne abi ya?
Kanka bırak.
Yürüyüp geçiyorlar ya.
Kanka 5 kişi, 5 kişi oğlum, 5 kişi.
<laughs> Doktor elendi doktor.
Abi son üçlü biz girdik bu arada, biliyor musun? <laughs> Hilmi, olayı biliyorsun kardeşim. 5'e 5 oyuncu eksikliği de yok. Ben defansım, sen forvetsin.
Hadi bakayım abi. Bizim topu it.
Tamam. Çok iyi. Geçtim abi kaleye.
Çok iyi abi be. Çok iyi be.
<laughs> Daha hiçbir şey yok orada. <laughs> Kardeşim Vakaşinasi yerini aldı.
Abi şu topa bir vurun.
Bizimki gönderdi.
Eh.
Bu bende bu. Gönderdim bunu.
Karşı kaleci biraz pro gibi duruyor ama.
Sarıların gözünden mi izliyorsun? Geliyor ben de. Çek şutunu.
Zıpla.
Hop! Hayır! Tut! <laughs> Ya hayır ya. Kardeşim bir gol lazım.
Ya.
Hayır, bizim kaleye vurdu. Abi kale yine boş. Kale yine boş.
Abi şu top da gitti yine ya.
Abi ümidinizi yitirmeyin.
Çok iyi abi. Suat gelişine Suat orta sahada.
<laughs> Çok iyi.
Abi bu ne ya? Bu ya delireceğim. Kale bomboş.
Ya.
Nerede bizim kaleci?
Vur uçan kafa vur çok iyi.
İki golüm var. İki golüm var abi, devam. Bu arada Hilmi hala alabiliriz bak. Ümidini yitirme. Ben atağa geçiyorum.
Abi.
Abi kale boş kalsın zaten.
Atak futbol oynuyoruz abi. Atak futbol.
Fark etmiyor.
Hadi be.
Ya abi vur şuna Suat.
Defans mı durmuş?
Orada ne bekliyor ya?
Al abi.
Çok iyi Suat.
Al.
Çok iyi
Al iki gol, iki gol, iki
Helal
be.
gol. Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
orta sahadan, orta sahadan.
Bir daha abi, bir daha, bir daha.
İki tane daha.
Hadi bir tane daha. Diğeri nerede?
Bir daha.
Oh!
Çok güzel.
Bir daha, bir daha. Hadi gönder. Bir tane daha. Kaleci kurtardı. Ah be. Hadi abi iki
Hadi.
Aha, aha.
gol, iki gol. Atak. Çok iyi, çok iyi.
Hadi bir daha abi, bir daha ya.
Aç, geri pas, geri pas. Gelişine vuracağım. Çok iyi abi.
Aha.
Vurdun abi. Of.
Oy hadi Suat.
Hadi. <laughs> Al bunu da. <laughs> Kaleye geçti kaleye. Kardeşim daha ne yapalım hadi ya.
Hadi şu da girsin ya.
<laughs> Hadi abi, hadi yapabiliriz.
Ya abi ya.
Lütfen abi. Hak ettik bu maçı mi? Yapabiliriz kardeşim.
Abi atan kazanır abi, haberiniz olsun.
Sür, sür, çek şutu, çek şutu.
Gol atan kazanır.
O kale boş. Bak gidiyor. Ben atağa çıktım kardeşim.
Overtime. Altın gol.
Ya abi.
Defansa döndüm, defansa döndüm, defansa döndüm.
Çok ben tutuyorum şu kaleciyi tutacağım ben ya.
Sarılar tamam. Pas geldi bana, kale boş. Şuna çarpıp buraya duracak.
İkisine birden vur.
O nasıl bir kafaydı Allah aşkına. Hadi abi.
Aha geliyor. Hadi Hilmi.
Çok iyi. Hilmi sendeyiz kardeşim.
Ya abi, abi.
Hilmi süper be Hilmi be.
Aa, sağ açıktan geliyor. Helal be. Abi 5-0'dan 6-5 yaptık. <laughs>
Helal be. Abi hiç umudum yoktu ya.
O Cam King.
Aa bak bu oyunda çok iyiyiz arkadaşlar. Bak bu oyunu beğendim, gördünüz mü? Çok iyiyiz bunda. Finalde bu gelsin direkt birincilik yani.
Derken düştüm ya.
<laughs> Hilmi zaten ne geliyorsun başına adamla uğraşmaktan geliyor.
Helal.
Ya Suat nasıl?
Suat, Suat, Suat düşme.
Lan.
Ama iyi olduğumuzu söylemiştim arkadaşlar. Aa, eyvallah eyvallah.
Düştü.
Ya hayır Hilmi sen aldın benden.
Lan. Abi o ping ya, ping işte.
Ben de.
Abi tuttum adamı ya.
Lan tuttum.
Aa Suat alacak.
Abi tutuyorum. Adamı tutuyorum. Hilmi kaç kaç Hilmi kardeşim sen de.
Aa Hilmi tuttu.
Sen de Hilmi kaç. Hilmi tutacağım. Arkandakileri tutacağım Hilmi. Kanki kaç.
Ya nasıl abi ben bu nasıl bir ping ya?
Onu yapma, onu yapma.
Ben deliriyorum işte.
Aynen.
Çok iyi.
Kupa geliyor.
Çok iyi. Çok iyi. O.
<laughs> Alın lütfen biriniz alsın.
Osman.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Osman bana salsana.
Hayır.
Aa, Osman benim, Osman
Hadi Osman.
Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak.
benim. Kanka bana sal. Bana sal Osman, bana sal.
Salamaz, salamaz.
Ya hayır ya.
Aa!
Final mi maç mı? Kaç kişi? O final güzel.
Ya.
<clears throat> Ben abi jimnastik dersi aldım. Elastik bir çocuğum. Elastiğim, jimnastiğim.
Şu diye.
Uçar kaçar. Eğilip bükülürüm abi.
Abi Allah. Adam Osman zıpla.
O!
Adam dümdüz giden şeye çarptı ya. İlk seviyede. Baba bak şu şeye bak. Mamuta bak mamuta.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Sıkışmış o.
<laughs>
Bu ne abi, sırayla mı dökülüyor?
Bu ne abi sırayla gidiyor harbiden. Şurada bir yerde duralım. Ha o gidiyor. Orada bir tane vardı. Güzel artık ayakta dururuz ya. <clears throat>
Osman sağ mı sol mu buraya gelirse? Allah.
Tekli düşüyor. Aa, kurtuldu mu o?
O gitti.
Şöyle siyahi yapmış karakteri.
Ayrılmıyor ya, ayrılmadı ya.
Abi ayrılmadı ya, harbiden ayrılması gerekiyordu.
Oha! 2 kişi gitti Patrick. Güzel. <clears throat>
Osman?
Kardeşim rahat ol bende.
Sen neyse ben niye rahat oluyor?
Bende.
Geri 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 buraya gelecek. <laughs> Gitti gitti gitti.
Çok güzel abi 2 kişiyi süpürdü.
Osman. <laughs> Oğlum Osman.
<chuckles> Ben rahatım abi. Ben diyorum sana ya bu el kesin ya sende ya bende. Senin kafan büyük o yüzden bende.
<laughs> Aynen benim öyle bir dezavantajım var.
O biz biraz sıkıntılı.
Ya düşsün şunu biri ya.
Beni tuttu. Karaktersiz.
<laughs> Kardeşim. Aa, beni de tuttu.
Ağzına tükürdüm.
Abi, abi sor.
Aa, sosisliler vs.
Aa, sosis meselesi, hadi bakayım. Hangisi has sucuklu?
Suat onu yenmen lazım. İşte bu. İşte bu.
Abi Kadirli sucuğu.
Ya.
Gaydirli sucuğu kazandı abi. <laughs> Taç fırlatıyor abi senin şey
Şükür ya.
Allah'ım şükürler olsun be.
animasyonu gördün mü?
Vallahi Allah'ım nasıl güzel bir şey bu ya.
Allah'ım ya nasıl sinir oldum ya.
Abi o sucuk gördünüz mü rakip firmayı?
Rakip firmayı.
Gördünüz değil mi? Abi bir sucuk daha var ama bu çakma bak. Bu market sucuğu. Abi deli tryhard'ım kimseyle. O beyaz nasıl gidiyor? Beyaz, hayır beyaz dikkatimi dağıttı. <laughs> Ya abi tüm dikkatimi dağıldı şu an ya.
Suat.
Ters yöne gidiyor.
Cry, cry hard.
Abi hayır ya ben bir de... <laughs> Abi beyaz öyle bir gidiyor ki gördünüz mü beyazın gidişini?
Yok abi ya, bu ne ya?
<laughs> Adam aşağı.
<laughs> Suat.
Defans uzaklaştırır mısın şunu? Ay keşke şu kontrpiyede kaldım. O güzel güzel çıkardı.
Ha, oynamıyorum ben.
13 etti.
Ben şöyle bir SS alayım.
Ah be, 14-0 be.
14-0 ne abi?
Aa, benim kaleci oldum. Takım 9-0'dı Osman.
<laughs> Aynen.
Aa, bu da aynısını yapıyor. Bu kim? O Melihcan'ın şeyi, düşmanı bu. Abi adama odaklandım ya. Abi son katmana gelince beni uyarır mısınız?
Son Lan son kat bana geldi sandım ben, korktum.
Son katman. Şu an son katman.
Son.
Tamam.
<chuckles>
Abi stratejiyi görüyor musun Osman? Strateji budur yani, anladın?
Hadi bak. Buraya gelene kadar dünyalar geçer. Ya!
Abi.
<laughs>
Yani.